Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri'li üç bilim insanı, iki sene önce meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerle ilgili şok eden bir başvuruda bulundu. Amerika Birleşik Devletleri'li üç bilim insanı, Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinin insanlığa karşı suç kapsamında araştırılması için Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne açık mektup yazdı. Amerika Birleşik Devletleri'li bilim insanları J. Marvin Herendon, Mark Whiteside ve Ian Baldwin, Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerine ilişkin Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne açık mektup yazarak, depremlerin insanlığa karşı suç kapsamında araştırılmasını talep etti. Bilim insanları, jeofizik savaşlarında iyonosfer ısıtıcılarla fay hatlarının harekete geçirilebildiğini ve HAARP teknolojisiyle depremlerin tetiklenebileceğini öne sürdü. elli beş bin yüz kişinin hayatını kaybettiği, bir virgül beş milyon insanın evsiz kaldığı bu depremlerin, Türkiye'nin Çin ve Rusya ile yakınlaştığı ve İsveç'in NATO üyeliğine karşı çıktığı bir dönemde gerçekleştiğine dikkat çekildi. Depremlerden hemen önce Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya başta olmak üzere dokuz batılı ülkenin vatandaşlarına güvenlik gerekçesiyle Türkiye'yi ziyaret etmeme çağrısı yaptığı hatırlatıldı. Bilim insanları, tüm bu verilerin bir araya getirildiğinde U C M'nin depremleri insanlığa karşı suç iddiasıyla soruşturması gerektiğini savundu. Bilim insanları, tüm bu verilerin bir araya getirildiğinde U C M'nin depremleri insanlığa karşı suç iddiasıyla soruşturması gerektiğini savundu. Bu iddiaların uluslararası kamuoyunda nasıl bir karşılık bulacağı merak konusu.